Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Aman ormancı, canım ormancı. Yüreğimize... Neydi lan bunun sözleri? <laughs>
<laughs> Abi sen ne ayaksın almışsın aleti hemen bir ormancılık işine.
Abi. Abi. Dig Dig It Simulator, Lan Dig It Simulator. Hadi bakalım. Arkadaşlar olayı aldık. Bakalım başımıza ne gibi takla durumlar gelecek. Hep beraber göreceğiz. Şoför koltuğunda Bülbül TV var. Hop oğlum yavaş lan, taklaya geleceğim.
<laughs> Abi. Abi.
Taklaya geleceğim. Bak buradaki ağacı da kesmişiz ha.
Bir de abi o kadar sakat oturuyorsun ki bir anda gidecek gibisin değil mi? Al bakayım abi şunu.
Aynen aynen. Şimdi onu alamayız abi. İleri gitsen yani alamayız dedim.
Alamam. Tamam ben ileri.
Budaklarını falan bıdak bıdak.
Tamam abi.
Onları keseceğiz.
Saat.
Abi tarlamız ne ayak? Evet tarlamız da büyüyor arkadaşlar bu arada.
Bir dakika abi, tarlamız şu an hangi renkte? Aa abi, arpada artış var.
Abi hemen bir bakayım. Artist mi?
Ne artışı?
Artist ne yarar lan pazarda?
Abi bir dakika, artış var, satalım mı?
Oo evet ya, satalım abi gel.
Abi dur onu halledelim ilk, hadi dur.
Aynen aynen onu halledelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şekil bir kepçemiz var.
Epik çalışıyoruz.
Sıkıntı yok. Aynen epik çalışıyoruz abi. Bu sefer farming'de parayı vuracağız. Yalnız o ağaç olayı hoşumuza gitti. Yani her ne kadar bug da olsa onu düzeltirler.
Bayağı gitti bayağı. Evet abi.
Herhalde arı kovanı gibi bir şey değil mi o?
Aynen abi.
Hani arı kovanı 50 bin veriyormuş ya falan filan.
Aynen değil mi? Ben geliyorum abi almaya şeyi, yükü. Oradan
Dostum sen gel. Ben şunu o zaman şey yapayım. Zamanı biraz yükselteyim de şunlar da büyüsün bu arada.
onlar büyüsün mü?
Aynen büyüsün. Sen arpayı sat abicim.
Tamam satayım. Peki abi akşam olmasın sonra?
Hatta ben de... Lan bizde römork yok değil mi? Akşam mı?
Evet.
Abi olsun ne olacak? Yani yevmiyeni veririm ben senin. Sıkıntı yok ki kardeşim.
Tamam abi, o zaman ben şimdi gidiyorum. Arpaları alıp hemen satmaya götürüyorum. Şu an abi arpanın artışı bitti ya.
Ciddi mi?
Aynen. Sen 120x yapınca abi. <laughs>
<laughs> Ulan doğru ya ya.
Aynen. Doğru değil mi? Onu biz şey yapamadık.
Aynen aynen. Gel abi sen beni götür abi.
Düşünemedik.
Ben oturdum kepçeye. Biz bir ormancılık yapalım.
Tamam abi.
Şunlar da büyüsün bu arada.
Abi biz onlar büyüyor değil mi?
Aynen aynen.
Peki abi haritadan kontrol edelim de büyüdüğünde hemen 5 şey alalım, sakata gelmeyelim sonra.
Aynen aynen. Abi buradan olaya girebiliriz. Bak burası ormanlık alan. Soldan içeri gir. Veya yok sağa gir. Sağa gir.
Sağa giriyorum abi.
Evet şuradaki ağaçları bir yontalım seninle.
Ama çok ince abi bunlar.
Abi ince zaten bizim küçük arkadaki. Tam işimizi görür yani.
Ha, tamam.
Gel kardeşim. Şöyle bir keselim.
Geldim abi.
Şimdi biz bunların budaklarını keseceğiz bu sefer.
Evet abi.
Evet. Hop. Abi Londra Köprüsü yıkılıyor. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir alalım abi. Toparlayalım. Tamam mı Sarp'cığım?
Toparla abi.
Evet. Çok güzel abi.
Toparladım.
Harika.
Evet abi. Onu bakalım.
Şöyle budaklarını bir alalım abicim. Tamam mı?
Ben seni güzel bir park edeyim dur.
Kardeşim benim.
İşini rahat yap.
Evet.
Bak bak sana ne güzel şey hazırladım.
Aynen.
Bak.
Abi iki kişi olunca güzel oluyor. Oo abi 10 numara.
Aynen.
Şimdi biz bunları parçalayalım mı? İki parça halinde koyalım abi.
Ha, tamam abi. Şu yeşil dallar gidemiyor mu ya?
Şöyle bir keseyim. Onlar gidiyor gidiyor, alacağım şimdi onu.
Abi. Ha? Oh be. Gidin ya. Gidin.
Sende geç mi göründü? Bende bayağıdır gitmişti ya onlar.
Evet abi. Ha vallahi <laughs> abi işte.
Aynen.
Tamamdır. Budur abi.
Evet abi şuna bir binelim.
Dur ben birazcık daha geri geri geleyim mi?
Abi geri geri gerek yok ya. Herhalde. Ha, biraz daha gel kardeşim. Ulan tam bir ekip işi ya.
Aynen abi.
Ormancılık bizim işimiz kardeşim.
Evet. Şu an nasıl abi?
Abi şu an oynatıyorum. Tahıl ambarı içinde kanola için büyük talep. Dostum sen kanolamız yok ya. Kanola var mıydı lan bizde?
Bilmiyorum ki abi. Bakayım bir artışta mı ki?
Aynen bir bak sen. Ben bununla uğraşayım.
Artışta değil abi.
Kanola için büyük talep var diyor. He, artışta değil mi?
O baş... Artış mı? <laughs>
<laughs> Ne artışı ya? Artist ne arar pazarda?
Abi bir dakika bunu çok ince bir ayar dur. Şu an tam hizada olman lazım.
Yok yok ben vinç'i uzatabiliyorum zaten de. Şu olayı nasıl çeviriyorduk? Bir dakika dur.
Evet biraz zor bir kullanımı var değil mi?
Hem de bayağı bir zor.
Evet.
Şimdi.
Abi gel abi. Gel abi biraz daha öne gel.
Gel abi.
Orada değil. Biraz daha öne abi. Beni alma da sonra.
Şunu nasıl çeviriyoruz?
Kap beni abi kap beni.
Oo lan bu da çevriliyor baksana.
<laughs> Oo.
Göbekten oynuyor abi.
Aynen. Abi biraz daha el abi.
Şöyle mi kardeşim?
Aynen.
Burası iyi mi böyle?
Biraz daha geri. Alır şu an. Ama böyle almaz ki yanlamasına.
Oğlum destek ayaklarını açmamışız. Tamam. İşte bunu yok almaz abi.
Bu şekilde alır mı ki? Yan alma, yan tutman lazım abi.
Tamam yan tutmaya çalışıyorum da abi.
Yan çevirmiyor mu? Bakayım abi. Aa ikiye bölmüşsün abi ağacı.
Aynen ikiye böldüm abi.
Tamam abi.
Tamam bu da göbekten oynatıyor.
Yani bunu şimdi böyle döndüremiyor musun? Yani benim baktığım yöne.
Abi mutlaka döndürmem lazım da hemen şöyle bir bakacağım.
Mouse tamam.
Tamam, bunu açıp kapatıyoruz.
Tamam.
Ha evet.
Heh tamam. Gel abi git ileri git biraz.
Tamam abi.
Biraz git, ben sana veririm değnekçi.
İyi mi böyle?
Git git git. Git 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 git.
Çok uzak değil mi abi?
Tamamdır. Süper. Abi tam işte bak, tam kavrayacak bak.
Ha evet. Tamam abi. Çok güzel. Hop.
Kap abi. Hop tak. Gel. Al abi onu.
Abi alabilecek miyiz onu?
Abi süper. Süper.
Görüyor musun? <laughs>
Aa, hop ne oldu lan? Ha.
Dur dur dur.
Abi bak o. <laughs>
<laughs> Dur lan dur, bakacağım şimdi.
Abi dallarını almamış.
Dur. Abi indir aşağı. İndir aşağı.
<laughs> Abi çok zormuş.
Geri çek. Aynen ya.
Abi ne kadar uzattın ha şeyi.
Aynen aynen, bayağı uzuyor ya. Tamam. İndir kardeşim.
İndi be abi.
Geri çek.
Ha.
Hop. Abi nasıl?
Hadi abi hadi. Yapacaksın.
Yapacağız abi. Oğlum bunu var ya kullanmak da harbi bir iş ya. Hop.
Ne oldu abi?
Bir dakika.
Bu tam oturmayacak mı? Bir de boyutunu falan kendimiz mi ayarlayacağız?
Hop bir dakika lan dur, takliye geleceğiz.
Ne oldu abi?
Abi oturmuyor ya.
Oturmuyor mu?
Aynen ya.
Bunları kapatma gibi bir şey yok mu? Bunları böyle hani hop tak.
Hop. Aslında direkt oraya getirdiğin zaman şak diye oturması lazım onun.
Ya kendimiz mi koyuyoruz yani onu? Abi hasada hazır. Ben kaçıyorum.
Aynen abi, sen olayı bir yap bakalım. Ben de şununla uğraşacağım.
Tamam abi. Hasada hazırsa orada Bülbül TV belirtir. Belirir pardon. Evet abi şimdi.
<laughs> Hop.
Evet
Kaldır abi.
ben toplamaya aslında para.
Evet biraz aslında alışsak güzel olur. Lan biz bunları kesmedik mi ya?
Abi yalnız bir şey söyleyeyim mi sana? Biraz sakat bir durum sezdim ben orada.
Aynen bu tamamdır kardeşim, oldu.
Evet. Oturdu mu?
Aynen aynen oturdu.
Hayır niye direkt tam şey olmuyor onu anlamadım. Hani kendiliğinden düşmüyor. Niye öyle?
Kendiliğinden düşmüyor abi. Yani her şekilde kendin koymak zorundasın. Olay biraz sıkıntı.
Abi 120x'ten çekebilirsin ya. Ya diğer tarla büyümedi de.
Tamam tamam, öteki bozulmasın değil mi?
Aynen. Çünkü biraz büyük bir tarla ya.
Aynen abi. İndir.
Ben geleceğim zaten abi.
Yapıştır.
İşçiye veririm ya.
Aynen aynen.
Para artık çok biliyorsun.
Hop. Lan bir dakika dur taklacı. Şöyle uzaktan kapalım. Kaldır. Ulan dur.
Ulan köşeleri almıyor. İşçi yani. Öküzlük gözünü seveyim ya. Geliyorum ben abi. Geldim abi.
Gel abi.
Gece oldu abi.
Hop.
Bir de o koymuşsun abi.
Aynen aynen onu <laughs> yerleştirdim. Dur dur, takliye gireceğiz dur.
Kendin mi koydun?
Aynen ben koydum abi.
Bu biraz sakat iş değil mi?
Aynen ya.
Takıldı şeye bizim demire.
Şöyle kaldır abi.
Lan havuza ittirmek en rahatıymış abi değil mi?
Aynen ya, böyle uğraşmak ama biz işi şeyiyle yapacağız abi. Paraya ihtiyacımız olursa havuza iteriz.
Evet.
<laughs> Aynen, tamam mı?
<laughs> Abi o nasıl bir dal ya? Şuna bak. <laughs> Gökyüzüne kadar gidiyor.
<laughs> Aynen. İndiriyorum kardeşim. Değnekçilik yap.
Abi birazcık senin soluna doğru gel bakayım. Tamam abi. Tam. Bırak kafamı abi.
<laughs> Bırak kafamı. Kafayı at. Odun at.
Aç bir bakayım abi hafiften. Hop lan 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 abi tak. Hop, abi bu nasıl bir dal gözünü?
Tamam mı? <laughs> Abi gözünü seveyim, bu ne ya?
<laughs> Dur keselim biraz şuradan.
Dur dur keselim biraz aynen.
Kes bakayım abi.
Kesmiyor ki aracın üzerinde. Niye kesmiyor?
Ha kestim ben.
Kestin mi? Çok güzel abi. Harika.
Evet.
Şimdi Sarp'cığım
Evet abi. Şunu bir götürelim mi biz?
gel bunları seninle satalım. Aynen gel satalım bakalım. Ama biraz biraz koyalım mı lan üstüne birkaç tane daha?
Abi çok güzel ya. Abi bence bir deneyelim de. Bir ilk tecrübeyi yapalım bir. Olmadı oradan keseriz gene.
Aynen.
Ben götürüyorum abi.
Aynen sen götür abi yapıştır.
Evet abi. Şimdi nereye gidiyoruz?
Lag mı oluştu?
Yok abi şu yoldan haritaya bakıyorum da.
Şimdi dostum hemen
Sen bana söyle abi, tarif et.
aynen aynen yolu takip et Sarp'cığım.
Tamam takip ediyorum.
İleriden soldan döneceksin.
Evet abi şimdi.
Ya bu levhalarda niye iş görünmüyor? Ya bu arada biz bir önceki videoda arkadaşlar yorum attıysa şu an onu henüz göremedik.
Abi onu evet çünkü biz hemen o kadar hevesle hemen üstüne bir video daha çekiyoruz değil mi abi?
Aynen aynen. O yüzden tabela olayını herhalde bir önceki bölümde göreceğiz. Yani ilk bölümde arkadaşlar yazmış olacaklar.
Evet. Aynen. Evet biraz mindfuck olacak ama hani biz göreceğiz ama şu an görmedik daha.
Aynen aynen. Aynen daha görmedik.
<laughs> Değişik bir durum. Aynen.
Abi ilk vincimizi aldık ama bak güzel gidiyoruz ya Sarp.
Nerede?
Şu
Abi süper gidiyoruz.
yeni update gelmeden o olayı düzeltmeden biz oradan biraz para kıralım. <laughs>
Yalnız şu odunun nasıl olduğunu görüyor musun abi lag'dan?
Aynen abi. Çok fena lag var.
<laughs> O odun yani bir sonraki bölümde artık serverımız olmuş olacak diye.
Sağa dön dostum. Neyse. Ha sen aynen aynen.
Şurada ya direkt. Milletin tarlasından geç.
Köprüden geçeceğiz. Köprüden geçeceğiz. İleride bir köprü olması lazım. Köprüden nehri geçeceğiz abi.
Bura değil mi abi havuz?
Yok yok burası değil.
Ha.
Şurada bir köprü var. Devam et devam et.
Devam mı ediyor?
Aynen aynen devam et kardeşim.
Ha kereste deposu ilerisi tamam.
Aynen aynen. Kereste deposuna. Oo adamlar buraya karavan falan kurmuşlar kardeşim.
Abi ne ayak bu? Oo, vallahi baksana sarılarca.
Abi şenlik var. Sirk falan.
Abi sirk var bir gün geliriz.
Sirkler falan. Aynen.
Para bok sonuçta.
Aynen takılır. Soldan gir kardeşim. Hop abi nasıl spin atıyorsun?
Hop hop lan lan.
Taklaya geleceksin.
Abi spin at. Oo abi işte budur ya. İşçilik budur.
Abi adam ne yapmış değil mi?
Domates alırım bir dal. Alırım bir dal. Domates var piyasada.
Domates mi çaldın abi? Oğlum adamın bahçesinden niye domates <laughs> çalıyorsun taklacı?
Aynen abi. Abi öyle bırakırsa çalarlar abi. Abi buradan Speed Dice'da biliyor musun?
Abicim o zaman bizim
Köprüde bir kez düşmüştük. Burada düşsek çok kötü olur ya.
Sarp'cığım bu sefer çok deli olaya girdik ya. Güzel artık var ya, çok güzel bir şekilde büyüyeceğiz.
Aynen.
Bu arı kovanları falan alacağız. Seralar alacağız. Ya biz manyak olacak ya 15.
Aynen abi. Değil mi?
Aynen abi manyak olacak ya. Her şeyimiz olacak.
Hop lan lan bu nasıl bir spin ya?
Hop hop hop. Abi önde ağırlık yok ya senin. O yüzden atıyor.
Evet evet.
Ha evet, havuz burada abicim.
Aa evet. Geldik.
Tamam geldik, çok güzel.
Abi heyecanlı mısın? Bir sabaha çeksek mi ya?
Aynen heyecanlıyım. Hop.
Ama dur diğer yaş büyümesin dur. Tamam.
Aynen. Şimdi Sarp'cığım şöyle güzel bir yanaştırma yap bakayım. Hop lan aşağı düşeceğim. Dur. Dur geri gelme. Geri gelme. Tamam dur dur dur. Bekle bekle orada bekle.
<laughs> Abi
Ulan oğlum taklaya geleceğim.
<laughs> çok riskli.
<laughs> Aynen.
Geçen bölümü hatırlıyoruz.
Aynen. Allah'tan o aracı kurtarabildik ama.
<laughs>
Dur bakayım. Dur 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 dur.
Dur şuradan gideyim abi bekle.
Oğlum sen beni aşağı düşüreceksin ya. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi tamam. Şu an çok iyi.
Hop.
At abi at abi.
Aynen. Salla kardeşim. Evet. Ya tek tomruklara öyle çok fazla para vermiyor ya.
Kaç para verdi abi?
Ya 2000-3000 bir şey yani.
Vallahi abi biz bence en kalınından buradan kesip öyle alıp ittirelim ha.
<laughs>
Yok ittir.
Aynen.
Bak.
Gerçi aslında bununla artık her türlü atarız yani. Traktörle itmemize gerek yok.
Aynen. Bak mesela şu kalın abi bunu keselim seninle.
Aynen abi. Şöyle yapalım.
Ben niye kesemiyorum onu anlamadım.
Hop bir dakika kaptım. Kaldır abi kaldır. Kaldır lan taklacı kaldır. Hop salla abi.
Salla abi.
Sallasana kardeşim. Evet. 64.000. Çok güzel.
Vallahi.
Aynen. Neyse ben bunu kullanmaya alıştım ama ya. Güzelmiş ha bu. Hele ben o Scorpion King'i falan çok deli kullanacağım.
Tamam abi.
Bunu da biraz artık alıştırma yaptık Sarp'cığım.
Aynen. Ben şu ağacı kesmeye çalışıyorum da yok abi.
Şöyle hop bir dakika lan taklacı. Ne iş? Ağaçta ne var abi?
Abi sen şunu bir kes bakayım.
Ulan biz iyi alıştık yani ağaçlara.
Abi gel abi gel yanıma gel.
Neredesin sen? Ha, evet gördüm.
Şu sola dön. Gel abi. Bak bu kalın bir ağaç. Bu çok para eder. Sen şunu kes.
Oo.
Ben getiriyorum aracı.
Getir abi o zaman. Aynen aynen öyle yapalım. Tamam. Şöyle bir Niye kesmiyor lan bu bunu?
Biraz kalın mı ya o?
Bize kalın geldi abi bu ağaç.
Abi cidden niye böyle?
<laughs> Oo, dal alırım bir ağaç.
Alırım bir ağaç da abi. Acaba bizim testere alım var mı? Paramız var, alalım yani.
Testere derken? Yani zaten testereler hepsi aynı.
Ya testere değil mi elimizdeki?
Evet kesiyorum. Kesiyorum Sarp.
Evet tamam. Hayır.
Ya bu bug'dan çıkmıyor ya.
Mesela bir tanesi daha kaliteli mesela. Aa yok, bizde bir tanesi aynen.
Yok yok, hepsi aynı ya.
Değil mi?
Hop.
Hepsi aynı.
Sarp'cığım şimdi.
Hop.
Ben şuradan yakalayayım, tamam mı?
Evet. Şimdi abi.
Sen de sürükleye sürükleye götürelim. Sen gel. Tamam bekle abi. Şimdi ben onu yakalayacağım, tamam mı Sarp?
Tamam abi. Yakala abi bakalım. Abi bunu nasıl yakalayacaksın da o da bir farklı bir. Evet abi. Yakalayabilecek misin? <laughs>
Abi.
Abi pür dikkatsin bakıyorum.
Aynen şu an.
Çekirge sesleri geliyor. Birazcık
Hop. Yok yakalamıyor abi.
yok, birazcık sağ abi.
Şu tomruktan bir kapayım ben onu ya.
Ya senin solun.
De göremiyorum orayı.
Değil mi?
İşte sıkıntı orada.
Dur abi o zaman. Sana şöyle bir şekil ayarlayacağım. Bekle.
Şu şeyleri bir alayım ya. Bir dakika dur. Şunları bir budayım da abi.
Aynen aynen.
Bıdayım bıdayım.
Ben sana daha güzel bir şey ayarlayacağım.
Bıda. Evet bunları budayalım abicim şimdi. <clears throat> Hop dur lan dur taklacı. Heh. Evet şurayı bir açalım abi. Tamam mı?
Evet abi.
Çok güzel. Tamam harika. Şimdi abicim.
Ben şu şeyleri keseyim mi, yaprakları?
Kes abi, kesebilirsin. Hop hop hop.
Kestim mi? Abi çok büyük ya bu da.
Hop. Bir dakika.
Evet.
Evet. Lan oğlum almaya gerek yok ki. Bir saniye dur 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 dur. Lan dur hop tak diye gireceğiz. Şimdi abicim şöyle bir yukarı doğru itelim.
Ben biraz görüş açı şey olsun diye.
Ya Sarp'cığım niye bu almıyor be kardeşim?
Abi çünkü biraz sakat yani değişik bir ağaç ya bu. Ya bak şurası ayrı bir odun şeyi, burası ayrı bir odun şeyi.
Aynen ya. Dur bakayım şöyle bir.
Yani biz şöyle bir şey yapacağız. Bak. Hatta kesin böyle bir şey yapacağız. İzle abi dur. Dur bir bakayım.
Şöyle bir indireyim. Ya şöyle itelim gitsin abi. Dur dur dur.
İtelim mi?
Biraz daha yanaştırsana bunu. Hop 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 taklaya geleceğiz. Dur lan dur. Destek ayaklarını çıkartayım oğlum.
Takıldı.
Dur hemen. <laughs> Dur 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 dur.
Hop.
Şöyle yap. Evet. Aynen çok güzel.
Abi bu yani dur bir bakayım ya.
Şöyle yapıştır abi. Yok abi bu.
Bu sakat mı? O zaman şöyle bir şey yapacağız abi.
Aynen sakat abi.
Bunu dediğim gibi çok fazla çok fazla dalı var.
Ben iteceğim abi aynen.
Bunu bizim rahatlatmamız lazım. Şu yeşil şeyler gitmiyor mu abi?
Abi gidiyor. Onları istersek şey yapabiliyoruz da.
Onlar şu an şey yapıyor ama.
Aynen. O ağaç alırım bir dal.
Alırım bir dal. İttir abi.
Ya yapıştır gitsin abi.
Bir tane daha ağaç olaymış. İyiymiş de.
Aynen.
Neyse ittir abi. Ya bu çünkü kökü çok kalın.
Ya o direkt aynen aynen. Hop. Getiriyorum abi bir saniye.
İttir ittir ittir. Abi bırak tamam. Tamam tamam tamam.
Hop. Aa, dur aşağı düşeceğim. <laughs> 103 bin.
Kaç para çok ver.
Çok verdi abi çok verdi. 103 bin olduk.
Kaç bindi?
Abi 50 bin falandı ya. 50 bin mi 60 bin mi öyle bir şeydi.
Abi çok abi valla bu ittirme olayı <laughs> bence iyi. <laughs> Aynen.
Güzelmiş değil mi? Sarp'cığım gel biraz da tarlayla ilgilenelim.
Tamam abi.
Artık paramız eksildiği zaman ne olacağını biliyoruz abi.
Aynen. Sen abi şimdi bana
Dur bakayım. Sen gel abi sen kullan ben üstte şunu toparlayayım.
abi o biraz orada kalsın da şu şeyi yapalım seninle.
Ne yapalım abi?
Tarlada sen bana şeyi getir. Adı neydi sen söyle. Şeyi boşaltacağız.
Ne abi?
Dolmuş içi abi.
Dolmuş mu?
Aynen. Bir iki dakika ak gel abi yanıma.
Tarladayım ben şu an.
Tamam abi. Neredesin? Heh, karşımdasın. Getir abi şeyi şunu boşaltalım hemen.
Römorku mu getireyim?
Aynen aynen. Heh, ver bak.
Römorkumuz nerede bizim? Ha burada tamam.
Hemen şeyde olması lazım. Gel abi yanıma direkt.
Tamam geliyorum abi. Biz artık güzel şekil cihazlar alırız Sarp'cığım.
Aynen aynen. Onu hep böyle senle bakarız bir en yararlısını alırız abi.
Aynen ya çok da güzel olur ya.
Aynen.
Evet kardeşim geliyorum.
Gel abi şöyle yanıma. Biraz sola. Sol sol sağ. Heh, tamamdır.
Aynen çok güzel abi.
Burayı toparlamışız güzel.
Abi diğer taraf da çıkmış. 5'te kalsın o yüzden.
Aynen aynen 5'te kalsın. Taklaya geliriz yoksa. Şu an fiyatlar nasıl Sarp'cığım? Bu.
Abi bu arpa mıydı?
Aynen.
Arpa şu an aynı abi yani. Bir şey yok.
Aynı mı? Biz onu biriktirelim ya.
Biriktir abi. Sen direkt bunu cukkal abi, ben gene işçiye vereyim bu toplasın şuraları.
Tamam abi. Güzel yeni bir traktör alalım ön yükleyicili falan.
Veya ben veya
Hani diyorduk ya.
olur abi yani
Bir tanesini satayım ben bunların. Zaten bir tanesini satarsam güzel olur.
yani abi şöyle bir şey işimize yarayabilir. Ne işimize yarayabilir? Çok şey olduğu için. Hepsi yarar abi işimize. Yapıştır.
Tır alayım mı Sarp? <laughs> Erkek adamın tırmandır.
Gerisi yalandır.
Gerisi yalandır kardeş.
Abi onu ileride yapalım ama kesin.
Aynen aynen. İleride iki tane tır alalım. Seninle bir haritayı gezeriz.
Değil mi? Çünkü sonuçta manya değil mi?
Aynen. Aynen abi.
Şimdi abi odunculuk için bize yarar sağlayacak başka ne var?
Hop.
Mesela şimdi Timber Runner aldık ya abi. Onun için tır mı lazım?
Evet. Abi bu bizim dorse için mi?
Aynen.
Şey. Ya onu ara aparatıyla traktöre de çektirebiliyormuşuz da.
Aha,
Yani ya tır alırız abi. Artık parayı vuruyoruz ya. Sıkıntı yok yani.
aynen. Abi yalnız Scorpion King'i alsak daha mı rahat alırız odunları?
Şimdi şöyle yapalım. Abi Scorpion King'de tabii ki daha rahat alırız.
Oo abi. Scorpion King ne diyor biliyor musun?
Şunu ben bir satayım abi. Evet, ne diyor abi?
Abi bu makine ağaçları kesebilir diyor.
Kesiyor zaten aynen. Hem kesiyor hem
<laughs>
<laughs> budaklarını temizliyor.
Aynen.
Hem de şey yapıyor Sarp'cığım.
Çok iyi.
Pötinger yapıyor.
Pötünger.
<laughs> Pötinger.
Abi ciddi ciddi güzelmiş.
Hemen bir bakayım. Şundan bir tanesini satıyorum Sarp.
Sat abi.
Şimdi arkadaşlar bakın. Ne yapacağız?
Hop topla kardeşim. Abi şu an
Traktörlere bir gelelim.
bu follow'lar çıkıyor. Bu follow'lar ne ya? Şey
Şundan alacağım abi. New Holland.
kanallar çıkıyor. Abi bu bölümde alacağım bir şey var mı?
Abi bu bölümde yani alacağım bir şey var mı derken bir tane traktör aldım şu an.
Evet abi. Başka yani işimize yarayabilecek ne bileyim.
Abi işimize yarayabilecek en güzel şey tabii ki bir tane ne alacağız Sarp'cığım? Biçer döverin önüne bir tane geniş bir alet alalım.
Ne al?
O daha güzel şey yapıyor.
Ha şey daha geniş. Bir tane ya kesici lazım yani.
Aynen aynen kesici.
O zaman abi sana bak büyük tarlamız için şu sen bir gir abi şeye girdin mi? Kesicilere.
Aldım abi kesiciyi.
Ne hangisinden aldın?
Bir tane de yeni traktörümüz var artık. Hayırlı uğurlu olsun.
Hangi kesiciden aldın abi?
Abi uzun şey buğdayları kesmek için işte buğday, kanola. Gel bak göstereyim. Sen şeyle gelsene abi.
Şey uzun mu bayağı?
Sen o cihazla gelsene. Evet evet, uzun olanlardan.
Kaç para verdin abi?
Abi verdik birkaç para. Paramız kalmadı. Gene ağaçlara dadanacağız seninle.
Aynen aynen.
Oo abi. Traktörüm şekil, önümden çekil kardeş. Buna ön yükleyici yapabiliyoruz.
Şey şu an geldim abi bizim şeye, depoya.
Geldi geldi. Gel abi.
Tamam, gidip alıyorum ben. Abi şey diyecektim. Bir tane 60 binlik vardı. Bayağı uzun, 13 metre diyordu. O bizim büyük tarla için çok uygundu.
Ya aynen, bu da güzel ya. Şu an işimizi görür Sarp'cığım. Bundan sonra da bir tane de şey alalım senle.
Ne abi?
Biçer döver makinesi falan. Ya bayağı bir şey alacağız.
Aynen.
Biz orada abi ganimeti bulduk ya. Hazineye konduk yani resmen.
Abi konduk. İttirerek alarak her türlü alacağız abi.
Aynen.
O traktöre bak. Işıklı mışıklı. Kaç kayme verdin abi?
Aynen abi şekil. Şekil 60 bin gayme verdim abi buna.
Bak.
Bak görüyor musun abi, büyük.
O abi büyük. Tamam.
Sen onu bırak bir yere. Önüne de bırakma da alamazsın oradan.
Ha evet dur. Ben bırakayım. Nasıl bırakıyoruz abi şimdi?
Q ile bırak abi. Q.
Bir de o Q basıyorum ama bırakmıyor abi. Öne mi geçmem lazım acaba?
Ay, şey G tuşuna bas.
Bir dakika.
Q'ya bas.
Evet. Heh tamam.
Aynen.
Ha, G tuşu. B'ye basıyorum ben de. Abi traktör güzel ha.
Aynen traktörümüz şekil ya.
Ne abi, kalitelisinden mi aldın? Ne yaptın?
Aynen aynen. Yani bizimkilerden biraz daha kaliteli ya.
Evet tamam abi.
Yapıştır abi onu sen.
Hop.
Oo abiciğim.
Oo. Abi bir dakika, şunu bir test etmem lazım. Gel abi tarlaya.
Geliyorum abi seninle beraber. Hadi bakalım.
Bu ne abi, bu geçmez bu.
Taklacı.
Bizim yolları biraz genişletmemiz lazım abi.
Aynen, bu ne ya?
Abi gözünü seveyim, bu ne? Baksana.
Hop.
Hop abi genişten almam gerekiyor. Şuna bak.
Parayı vurduk abi. Parayı vurduk. Sıkıntı yok. Hepsinden alırız artık.
Abi.
Gel abi.
Hop. Traktör benim geçmemi engelliyor.
<laughs>
Hop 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 tamam geldim. Evet abi, şimdi bu büyük tarlamız için çok güzel oldu bu.
Harika oldu kardeşim. Yani çok fazla uğraşıyoruz şeyle.
Evet abi.
Takır takır artık olaya gireceğiz abi. Hadi bakalım.
Şimdi bak, hem de içeriden kullanacağım.
Evet arkadaşlar, bu traktörün iç modeli de bu şekilde gayet güzel.
İzliyor musun abi? Bak abi. Aa evet, ona ben de bir bakacağım.
Evet.
Şunu bir yapayım abi.
Aynen.
Şimdi abi izle.
İzliyorum abi.
Bak şimdi bak. Şimdi birazcık kendimi düzelttim.
Hadi bakalım.
Şimdi C'ye C dur dur.
Oo abi.
Daha tam ayarlamadım dur. Evet abi sen orada bekle bakayım.
Aynen, gel bakalım abi.
Heh, heh, şimdi C'ye basıyorum. C'ye bastım.
C değil abi, B.
Ha, B'ye de basacağım. Ha, içeriden kullanacağım.
Ha evet, pardon.
Evet abi şimdi.
Oo abi.
Abi şunu yalnız içeriden göstermen lazım. Dur. Bak ne o kadar büyük ki sola bakman gerekiyor.
Şekil.
Bak şimdi bak bak.
Of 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 of. Abi şekil. Yalnız bak araları kaçırıyorsun.
Evet abi. Onları neyse işçi alır abi ya.
<laughs> Aynen.
Abi bu nasıl bir şey ya? Abi evet bu süper.
Aynen abi, deli bir şey.
Bu cidden bizim için çok yararlı olur.
Aynen, çok güzel oldu abi. Ne yapalım Sarp'cığım? Bu bölümü de burada noktalayalım istersen. Güzel bir olaya girdik seninle.
Aynen abi. Aynen. Hı hı.
Arkadaşlar farming maceramız son hızla devam edecek. Güzel bir olaya girdik.
Baksana abi bak şu iki tarafı aynı anda alacağım. Bak şimdi.
Aynen aynen, farkındayım.
<chuckles> Abi çok güzel aynen.
Çok güzel. Aynen. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.